Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde mod tanıtımlarının ikinci partındayız. Videodayım. Arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde duydunuz ne yapayım ben? Battı. Neyse arkadaşlar, konuyu geçerek mod tanıtımlarına hemen söyle. Konduk. Mod tanıtımlarına konduk arkadaşlar.
Ne? Hayır hayır, yok, kapıyı
Iron Man çömüyordu. Diğer göstermiştik.
Bir dakika anne, dur.
Introyu da ben bayağı bir sevdim, abarttım ha. Yemin ettim ki sevdim. De. Şimdi de Thor olma zamanı. Thor'un bacakları falan. Bacakları gözüküyor. Bacağım, tipin, her yeri. Komik oldu. Bacağın gözüküyor yani, gözüküyor, bacağın gözüküyor. Şöyle alalım arkadaşlar. En sonu sürpriz olacak. En son sürpriz olduğu için bunun bıyıkları var. Görüntüsü aynı videodayım. Görüntüsü böyle arkadaşlar. Böyle bir eski modu var arkadaşlar. Eski modunda simsek çaktırmıyor. Aslında simsek falan çaktırıyordu. Bu da patlatıyor aslında ama yeni sürümünde patlatmıyor. Bir deneyelim mi? Patlatmıyor. Ama çok atıyor. Onu diyebilirim. Ya domuz. Çıkın. Çıkın. İki kere vurup iki ürün alabilirsiniz. Ama bu da baga sokar oyunu. Böyle bir görüntü. Güç, gücü, speed. Speed yok arkadaşlar. Alev güç üçü de yok. Bu ne var be? Göstermiyor. Küçüldü ki. Şey oldu. Ben bir süt içeyim. Neyi varmış bakayım da sonra. Oyunumuzu bozarsa görürüz. Görürüz o zaman. Aslında doğru. Ender Pearl de alalım. Saka. Kartopu da alalım. Neyse bunun yetenek. Hem bozmayın. Güzel arkadaşlar. Barbie atabilirsiniz arkadaşlarınla oynadığında. Sen de Pearl şakası da yapabilirsiniz. Tek pek hatası. Anne, ilk videomu bitirsem zaten bitmesine az kaldı. Anne. Anne! Videoda olduğumu biliyorsun.
Arkadaşlar buradan Deadpool'u da alalım. Sonra bunları da Kaptan Amerika'yı almasak yeter aslında ya. Evet. Çünkü Kaptan Amerika daha yok. İsterdim ama. Ezik. Ezik. Ezik mi o? Tam ettiğim gibi olsaydı olmuştu. Bu senin karakteri ya. Neyse, Green Arrow'un kafalığı kendisine özel bir kafalık vardı ya, işte onu bahsediyorum. Şimdi Deadpool Sword'umuz var arkadaşlar. Deadpool Sword'u bayağı bir atıyor. 10 atıyor. 20 atıyor mu bilmiyorum. Enderman'in 40 canı var arkadaşlar. 40 atıyor. Ha, 40 atıyor. Benim oyunum buga girmiş. Heydera sayılıyor. Bir zombiye bir attı. İskelet etti kadar. 40 atıyorsa 50 falan atıyorsa yok derim de 50 atması imkansız. Heydera çıkıyor arkadaşlar. Heyder'e spamlamayın. Ben modda olduğum için sadece süper kahraman modunda indirsin göstereceğim. İlk modu. Yani bu arada bunun özelliklerini tam diyemedim. Şunlar var. Regenerasyon da var. Da. Ya. Adlı videodayım. Böyle bir görüntüsü var. Artık taşıyabilirsiniz falan. Neyse. Hemen şimdi bu konuya geçelim. Ellerimiz falan gözüküyor. En güzeli bence bu. Güzel olarak, şekil olarak. Wolverine Love. Enderman bir 40 canı var. 40 canı var. Bir vursak Enderman'e tek attık 40 can varken. O zaman bu da Deadpool gibi. Bunda rejenerasyon var bu arada. Bakın arada sırada böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani iki tane daha çok item geliyor böyle olunca da. Şimdi Kara Panter'i göstereceğim. Kara Panter'in silahı var mıydı? Unuttum be. Rejenerasyonu yok. Nikosyon falan. Bayağı bir güzel Kara Panter de. Unuttum Kara Panter'in silahı var mı diye. Yok yok. Ya yoktu ya. Evet galiba yoktu. Üf, öldürüyorum öldürüyorum. Doğuyorsunuz. Ölün be. Değil mi? Bitti. Şimdi sürpriz kısmı. Ha, bitmedi. Şu karakteri de göstermeliyim illa ki. Bu da kötü şey. Kötü karakterin sarı butonu vardı. Bulamazsak sizle beraber seveceğiz. Tamam. Sarı butonu bulmak zor.
Sarı buton. Bir de yavaş iniyor ya, ona sinir oluyor. Arkadan ses gelmiş olabilir arkadaşlar, özür dilerim. He. Nasıl yapılışlarını göstermeyeceğim. Bu da kötüsünün hali. Şimdi en güzel kısmına geldik. Bu kısımda sürpriz yapacağım. Çok atıyorlar. Gel lan. Üf. Örümcek bitti. Hiç kimse yanmıyor ki. Örümceğin neredeydi o? Örümcek de. Gel örümcek gel gel. Örümceğin. Hocam. Gel. O kadar artistik mi lan? Videodayım. Şimdi arkadaşlar en güzel kısmına geldik. En en güzel kısmı. Üçüncü bölümde çok güzel. En güzel mod tanıtımından bir tanesini çekeceğim. Çok güzel bir mod tanıtımı. Ama üçüncü bölüme sır. Üçüncü bölüme özel olduğu için söyleyemem. Batman Sword'unu alacağım. Öldürmek istiyorum onları.
Bir kişi geldi. O da galiba değil mi?
Videodayım. Sessiz olsun diyorlar. Bu arkadaşlar Kaptan Amerika'nın söyle. Bu da Batman'in gülme sesi vardı, oyun sesi. Canlı da gülüyor arkadaşlar size. Belki gülmeyebilir. Arkadaşlar da gülüyor yani. Bu oyunu mahvediyor.
Bak prinsesler. Anne.
Stres verme olasılığı vardı.
Orada da tek tek keşfeki yazıyor ve
Bu da arkadaşlar Profesör Zoom.
bir tane amca ondan geliyor. Lütfen
Olaya benziyor ama bütün çoğu karakteri böyle vurarsın vurarsın. Bu hızlı olduğu için sağ sol yapıyor. Bu Profesör Zoom en zekisi. Bu da Hulk'un karakteri. Şimdi ne çıktığını göstermeyeceğim arkadaşlar.
5 lira 5 7 lira ya.
O da Z hızında. Ve iğrenç bir ses geliyor. Hulk'un karakteri de bayağı bir güçlü arkadaşlar. Videodayım. Sessiz olsun diyorlar. Bu arkadaşlar Kaptan Amerika'nın söyle. Bu da Batman'in gülme sesi vardı, oyun sesi. Canlı da gülüyor arkadaşlar size. Belki gülmeyebilir. Arkadaşlar da gülüyor yani. Bu oyunu mahvediyor.
Bak prinsesler. Anne.
Stres verme olasılığı vardı.
Orada da tek tek keşfeki yazıyor ve bir tane amca ondan geliyor.
Bu da arkadaşlar Profesör Zoom.
Lütfen 5 lira 5 7 lira ya.
Olaya benziyor ama bütün çoğu karakteri böyle vurarsın vurarsın. Bu hızlı olduğu için sağ sol yapıyor. Bu Profesör Zoom en zekisi. Bu da Hulk'un karakteri. Şimdi ne çıktığını göstermeyeceğim arkadaşlar. O da Z hızında. Ve iğrenç bir ses geliyor. Hulk'un karakteri de bayağı bir güçlü arkadaşlar.
Şimdi en güzellerine geçeceğiz birazdan. Hulk'a baktık. Bu ve bu. Bu kitaplarla onları yapıyorsunuz. Demir karşısında bir şey istiyor falan. Takas yani. Takas gibi bir şey düşünün. Ama ben şunu anlayamadım. Algo Epic diyor da anlayamadım.
Aman
Arkadaşlar bütün Avengers karakterleri buna saldırıyor. Titan bu arada, Titan. Hırsız size tek atar arkadaşlar.
Ne yaparsın?
Golem sesi geliyor. Iron Golem sesi.
Ne yaparsın?
Siz bu sizi takip eden mahveder. Birazdan bunları vuracak. Ama Avengers karakterleri bakın mahvetti. Hepsini mahvedecek sıra sıra. Bunları öldürmeye çalışırsanız, süper kahramanlara böyle vurarsanız onlar sizi mahveder.
Var sopası da gelmiş
Normal bir demir golemden daha güçlüler ve çok hızlı koşuyorlar. Zırh gibi. Yani zırhlarını aldığım gibi. Mesela şeyi öldürdü. Bunlar Kara Panter aslında Avengers Marvel karakterinde var mıydı? Yoktu ya. Evet yoktu benim dedim. Bu da Ultron arkadaşlar. Gaz sesi çıkıyor olunca. Suicide ne? Aslan ya. Bu da süper kahraman düşmanı. Süper kahraman zırhını giyince bir şey vermiyor arkadaşlar size. Güç veren hiçbir şey vermiyor. Çok şey kötü, hiçbir şey vermiyor.
Oradan mı?
Bu da zıp zıp bayağı büyük şey zıplıyor uçarsınız için. Ben videoyu durdurmayayım arkadaşlar. Bir şey yapacağım ve sonra video yapacağım.
Öyle mi? İç Anadolu falan anladım.
Videodayım. Sen 8'de girmemişsin.
Bu mu kahvaltı?
Hay anasını satayım. Neyse böyle küçük bitirelim. Güle güle arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like istemiyorum ben.
Bir de çay böyle.
Öylesine like istiyorum ama abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani bunu diyorum.
Kasalar
Like de istiyorum ben. Şaka yaptım. Like istiyorum, evet like istiyorum. Arkadaşlar 3. bölümde de çok güzel bir mod çekeceğim. O kadar güzel bir mod ki. Ama o mod kısa olacak.
Var. Geçen sene onların soğanın orada 1,5 metre
Bir video yeter. Bir part yeter. 3. partta biterim. Yani 4. partı uzatmamıza gerek yok. Yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi daha yemedim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve iyi bakın ve profesörümleri de şey yapalım. Hatta nasıl indirdiğini gösterecektim.
Burada daha yağmaz mı?
Bence ne olur?
Buradan arkadaşlar
Niye herkes hayatım?
Mods for Minecraft P hani nasıl kolay mod indirilir göstermiştim bakın.
Geçen sene Şubat sonlarını ziyaret ettim. Geçen sene Şubat sonunda
Ve Pocket Dragon Craft falan modu var.
Müze de bileydi geçen sene.
Pocket Heroes modu.
Arabalar gözükmüyor bile. Bunlar da gözükmüyor.
Buradan indireceksiniz. Install et diyeceksiniz. Buradan böyle indiriyor. Videonda göstereyim. Sonra aktif olacaktı falan. Texture açmazsınız. Diğer şeyleri de açmazsınız işte. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve